Mustafa, nasılsın? Nereye geldik? Oyun alanına gel. Bak burası çok güzel evler var burada, görüyor musun? Mutfak varmış. Girdin mi mutfakta ne varmış? Bakalım mı? Ben de geliyorum. Oo, buranın ışığı yanmıyor ama fırın var gördüğüm kadarıyla. Ne var? Güzel şeyler var. Ocak var. Ben sana pencereden bakıyorum şimdi. Dur. Mustafa bize nereden bakıyorsun şu an? Mutfağın penceresinden bakıyor. Evet Mustafa. Oo. Mustafa çok aksisin, çok yaramazsın ha. Nasıl, keyifli mi? Burada çok değişik oyuncaklar var. Çok güzelmiş aslında Mustafa. Değil mi? Nereye çıktın Mustafa şimdi? Nereye çıktın sen? Söyle bakayım bana. He? Aa, Mustafa yaralandı. Hemen hastaneye gidelim. Hadi hastaneye. Evet, Mustafa hastalandı. Hemen hastaneye geldik. Ne varmış burada Mustafa? Sedye var. Yat oraya, dolap var. Acil müdahale yeri burası herhalde. Evet, uzan oraya Mustafa. Seni muayene etmeye geleceğim birazdan. Mustafa sedyede yatıyor şu an. Evet arkadaşlar, ben pencereden bakıyorum. İçeri almadılar bizi. Değil mi Mustafa? İyileştin mi Mustafa? İyileştiysen çıkalım hadi. Mustafa hastaneden çıkar çıkmaz oyunlara başladı. Oyun oynamaya başladı. Bu neymiş ya? Evet. Evet oğlum baksana. Bas bakayım nasıl olacak? Nasıl olacak Mustafa, merak ediyorum. Zıpla üstünde. Haydi bakalım. Harikasın. Wow. <laughs> Bu nasıl bir şeymiş Mustafa öyle? Oyun zorlu parkurdan geçiyorsun şu an anladığım kadarıyla. Ay çıkamadı Mustafa. Başaramadı arkadaşlar. Başaramadı Mustafa. Ama başaracaktır eminim. Vay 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 vay. Mustafa'daki hıza azime bakın. Harikasın Mustafa. Zorla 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 zorla. <laughs> Çıkamadın hadi, çıkamadın, bırak tamam. O zaman bir şey yapalım, bana bak. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Tamirhaneye gidelim mi? Mustafa şu an tamirhaneye geldi arkadaşlar. Mustafa bu ne tamirhanesi burası? Ne açtın buraya sen? Ne dükkanı açtın? Oto tamirhanesi mi? Araba tamirhanesi. Olabilir mi? Efendim? Burada ne varmış ya? Allah'ım bu ne? Aman Allah'ım. Bu nasıl bir oyuncak? Mustafa, bence buna zıplayabilirsin. Zıpla üstünde. Oo! Harika ya. Hadi bakayım bir de geri geri git. Demin çıkamadın oradan. Şimdi çıkabilir misin? Bir şey söyleyeyim mi sana? İleride gemi de varmış biliyor musun? İleride gemi var. Bak gel takip et beni. Mustafa oradan çıkmaya çalışıyor. Ben diyorum ki gemiye gidelim. Bak Mustafa. Burada gemi var. Evet arkadaşlar, Mustafa gemiye bindi şu an. Kaptan Mustafa Bey gemisinde. Mustafa Bey şöyle karşıya geçseniz. Diğer tarafa geçin, sizi daha rahat göreyim. Vay. Mustafa Bey kaptan oldu arkadaşlar. Şu an.
Bizi takip ediyorlar.
Ne yaptılar, ne yaptılar?
Korsanlar bizi takip ediyor.
Korsanlar bizi takip ediyor. Kim bizi takip eden korsanlar acaba? Harika Mustafa bir gemi.
Yanımızda
Şimdi kaç o zaman hemen. Seni takip ediyorum Mustafa ben. Ben korsanım. Vay. Mustafa ileride ahtapot da var herhalde. Evet, ahtapot bu da Mustafa. Bu ne ki acaba? Bunda herhalde ne yapıyorlar ben anlamadım bu oyunu.
Lego.
Lego mu yapıyorlar? Olabilir mi? Allah Allah. Efendim Mustafa?
Palyaçoya gidelim.
Hadi gidelim palyaçoya gidelim bakalım. Palyaçoda nasıl bir şeymiş. He? Ama sen buna taktın kafayı. Buna zıplamak istiyorsun. Ama bir türlü geçemiyorsun burayı. Hadi bakalım bu sefer başarabilecek misin? Ben karşıdan bakıyorum sana. Evet, bu sefer yapacak herhalde. Evet, zorlu parkurdan geçiyor Mustafa. Gene geçemedi, gene geçemedi. Vank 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 vank. Geçebilecek misin? Ay, kafana dikkat et. Aferin. Oo, bu sefer oldu galiba. Bu sefer oldu arkadaşlar, bu sefer oldu. Mustafa bu sefer başardı galiba. Evet. Süpersin Mustafa, çak. Çak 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 çak. Oley.
Palyaço.
Palyaço çık üstüne. Mustafa palyaçonun üstüne çıkıyor arkadaşlar şu an. Nasıl çıkıyorsun? Hoppa. Zıpla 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 zıpla. Nasıl bir palyaçosun sen? Harika bir palyaço Mustafa. Nasıl oğlum? Ne oldu oğlum? O önceden dönüyordu Mustafa, şimdi dönmüyor herhalde. Döndürelim. Ha, dönüyormuş. Hadi bin. Ne? Binsene. Niye binmiyorsun? Bin de döndüreyim seni.
Baba.
Efendim? Sen palyaçoyu çok sevdin ama. Vay, Mustafa palyaçoyla arası çok iyi. Harikasın Mustafa. Tekrar geri geçmek mi istiyorsun? Hadi bakalım.